Kimse mutlu değil. Yeni nesil böyle falan filandan bahsetmiyorum yani. Kimse mutlu değil abi.
Kimse mutlu olmayacak. Ben
Ama nasıl olacak böyle? Ne yapacağız? Yani bunun çözümü ne? Bir yurt dışına mı gideceğiz?
biz biz bir şey çözemiyoruz.
Ne yapacağız?
Ya ben hani düşünüyorum, hadi yalnızız, bekarız.
Çözemiyoruz.
Bekarlıktan dolayı mı? Bakıyorum evliler de mutsuz. Mutsuzluğu bağladığım herhangi bir konuya bakıyorum. Bakıyorum o konunun içerisinde olan insan da mutsuz. Hani öngörülebilir konular var. Bence bu mutsuzluğun temel sorunu sosyal medya.
Sosyal medya değil mi?
En büyük sorun sosyal medya.
Bence de. Bence de. Bence de.
Ya zaten bu artık yaygınlaştı, bilmiyorum. Bu analizi bin kere duyup okumayan var mıdır? Her şeyi okuyabildiğin için internet üzerinde, her seçeneği görebildiğin için, herkesin hayatını görebildiğin için hep bir daha üste çıkma.
Hmm.
Hani sosyal medyada ne oluyorsa o oluyor. Kim ne yapıyorsa hep onu yapıyorsun ve bakıyorsun milletin şaşalı hayatına. E insansın sen de daha iyi bir şey olsun istiyorsun. Bu dolayısıyla mutsuzluk getiriyor. E ilişkiler sosyal medyadan dolayı çok kolay yani.
Of. Gel onu bana sor.
Ya yapacak bir şey yok işte, bu ekosistemi biz bozduk.